yirmi altı yıldır aynı inançla, aynı heyecanla dünyanın dört bir yanından gelen kültür ve sanat elçileriyle birlikte sevgi, dostluk ve kardeşliğin tohumlarını sevgi bahçesinde hep birlikte ekiyoruz. Umutlarımızı, dileklerimizi, ortak hayallerimizi Festival Barış Ağacı'na birlikte mühürlüyoruz. Her yıl bir araya geldiğimiz bu özel anda tüm ülkelerin bayrakları yan yana, kalpler aynı heyecanla çarparken el ele tutuşarak hep birazdan tüm dünyayı sevgi birbirimize, barış hepimize çağrımızla selamlıyoruz. Sanatla, sevgiyle, dayanışmayla yeşeren bu ortak umut, geleceğe bırakacağımız en kıymetli mirastır.